بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم Euzu billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde ve salatu ve selam ala mella nebiyye ba'de seyyidina Muhammedir Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men tabi'ahu bi ihsan ila yevmiddin. Amma ba'd. Sesli kitap. Kitabın adı Putperest Çağlarda Müslüman Olmak. Yazar Yusuf Semmak. Seslendiren Yusuf Semmak. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenlerin durumu ve küfrün dune küfür meselesi başlıklı konumuzun üçüncüsüyle karşınızdayız. İnşallah bu konuyu bu bölümde tamamlayacağız. Maide 44'ün umuma delalet ettiğine dair de bazı açıklamalar yapalım. Maide 44. ayette umuma delalet eden men, kim şart edatı geçmektedir. Ayrıca küfür lafzı eliflam ile marifi olarak geldiği için büyük küfre delalet eder. Mükteda ve haberin her ikisinin de marife ve fasıl zamiri ile birbirlerinden ayrılması hasru kasır ifade eder. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler bir anlamda tüm küfür çeşitlerini işlemiş gibidirler. Bu nedenle mealen işte onlar kafirlerin ta kendileridir denmektedir. Yani ancak onlar kafirdirler demektir. Müptedanın ulaike şeklinde ismi işaret olması, haberin el kafirun şeklinde ismi fail ve eliflam takısıyla gelmesi, ayette yer alan küfür kelimesinin açıkça büyük küfür olduğunu göstermektedir. Ayrıca Maide 44, 45 ve 47. ayetlerin siyakı itibariyle hitap peygamberimizedir. Fahkum beynehum bima enzelallah ve la tettebi' ehvâhum amma caeke minel hakk. O halde aralarında Allah'ın indirdiğiyle hükmet, sana gelen hakkı bırakıp da onların heva ve heveslerine uyma. Maide 48 Rabbimiz konunun bağlamı içinde ayrıca Maide 42 ve 49. ayetlerde de peygamberine Allah'ın hükümleriyle hükmetmesini emretmektedir. Bu ayetlerdeki hitap her ne kadar Resulullah'a yapılmışsa da aslında hitap onunla beraber yani onun şahsında tüm ümmetedir. Bu nedenle ayetin hükmü bütün Müslümanları kapsar. Seyyid Kutup rahimehullah ve men lam yahkum bima anzelallahu fe ulaike kafirun. Kim Allah'ın indirdiği hükümler ile hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Maide 44 ayeti hakkında şöyle der. Bu son derece kesin ve yoruma muhtaç olmayacak açıklıkta bir ifadedir. Gerek ayetin metninde şart edatı olarak men'in kullanılması ve gerekse cevap cümlesi feulaike humül kafirun bu hükmün herkesi kapsayacağının bir göstergesidir. Ayette herhangi bir kapalılık olmadığı gibi bu hüküm zaman ve mekan sınırlarını aşmaktadır. Bu hangi nesilde ve hangi toplumda olursa olsun Allah'ın indirdiği hükümler ile hükmetmeyen herkesi için alan genel, am bir hükümdür. Bunun illetini, nedenini daha önce açıklamıştık. O illet şudur ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kimse Allah'ın ilahlığını reddediyor demektir. Oysa ilahlık zorunlu olarak hakimiyeti ve yasamayı da içermektedir. Allah'ın indirdiklerinden başka hükümler ile hükmeden kimse bir yandan Allah'ın ilahlığını ve ilahlığının niteliklerini reddetmekte diğer yandan da ilahlık hakkını ve ilahlığın niteliklerini kendi nefsi için iddia etmektedir. Gerçekten bu küfür değilse küfür nedir? Pratik ki teoriden daha kuvvetlidir. Küfür söyler, işler ve kokar iken dil ile iman ve İslam iddiasında bulunmanın anlamı nedir? Fi zilalil Kur'an 2. cilt 898. sayfa. Bu nefis açıklamalardan sonra şunu açıkça ifade edebiliriz. Allah Teala ve men lem yahkum bima enzelallahu feulaike humul kafirun. Kim Allah'ın indirdiği hükümler ile hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir buyurup mutlak ve kesin bir ifadeyle kendi indirdikleriyle hükmetmeyenlerin hasır kasır ile kafir olacaklarını hiçbir şüpheye mahal bırakmayacak şekilde beyan ederken geçmişteki gulatı mürciye ve günümüzdeki çağdaş mürciyeler fasit ve batıl tevillerle tahrif ederek mezkür ayeti haşa ve men lem yahkum bima enzelallahu feulaike humul mu'minun veya ve men lem بِمَا bima enzel Allahu هُمُ ulaike Kim Allah'ın indirdiği hükümleriyle hükmetmezse işte onlar müminlerin, müslimlerin ta kendilerdir biçiminde anlamaktadırlar. Böylece bütün cahili toplumlardaki beşeri teşhilerde bulunup Allah'ın hükümleriyle hükmetmeyen sistemleri ve hakimleri Allah'a karşı ve Allah'ın açık ayetlerine rağmen temize çıkarmaya çalışmaktadırlar. Hem de apaçık ayetlere rağmen. Seyyid Kutup rahimehullah ve men lem yahkum bima enzel Allahu fe ulaike humuz Kim Allah'ın indirdiği hükümler ile hükmetmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Maide 45 ayet hakkında da şöyle der. Ayetin ifadesi geneldir. Bunu özele indirgeyecek yani taksis edecek herhangi bir dayanak yoktur. Fakat burada zalimler diye yeni bir nitelik daha ekleniyor. Bu yeni nitelik daha önce geçen kafirler biçimindeki nitelikten farklı bir durum olduğu anlamında değildir. Bu Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyen kişiye sadece yeni bir niteliğin eklenmesinden ibarettir. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyen kişi Allah'ın ilahlığını ve kullar üzerindeki yasama yetkisinin ona özgü olduğunu reddetmesinden ve de insanlar üzerinde yasama yetkisini kendisine mal ederek ilahlık iddiasına kalkışmasından dolayı kafirdir yine insanları onlar için en uygun olan Rablerinin şeriatından başka bir şeriata uymaya zorlamasından dolayı da zalimdir. Aslında bu tür bir kişi tehlikeli yollara atılmakla, küfrün cezasına maruz kalmayı hak etmekle ve aralarında yaşadığı insanların hayatını fesada, kargaşaya maruz bırakmakla bizzat kendisine de zulmetmektedir. Gönderme yapılan nokta ve kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse biçimindeki şart cümlesi ayeti böyle anlamamızı gerektiriyor. İkinci şart cümlesinin cevabı birinci şart cümlesinin cevabına ekleniyor. Her ikisinde de mutlaklık ve genellik ifade eden şart edatı men kim ki kullanılmış ve aynı noktaya gönderme yapılmıştır. Fi zilalil Kur'an 2. cilt 900. sayfa. Seyyid Kutup rahimehullah ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul Kim Allah'ın indirdiği hükümler ile hükmetmezse işte onlar fasıkların ta kendileridir. Maide 47 ayeti hakkında ise şöyle der. Buradaki nas da yine genel ve mutlaktır. Yalnız burada daha önceki kafirler ve zalimler biçimindeki sıfatlara fasıklar diye yeni bir sıfat daha ekleniyor. Bu daha önceki ayetlerde bahsedilenlerden farklı bir topluluk ya da yeni bir durum söz konusu olduğu anlamında değildir. Hangi nesilden ve hangi toplumdan olursa olsun Allah'ın indirdiği hükümler ile hükmetmeyen kişiye daha önceki iki sıfata ek olarak yeni bir niteliğin daha eklenmesinden ibarettir. Küfür Allah'ın şeriatını reddederek onun ilahlığını inkar ederek olur. Zulüm insanları Allah'ın şeriatından başka bir şeriata zorlamakla ve onların hayatlarında fesadı yaymakla olur. Fasıklık Fısk ise Allah'ın sistemini terk edip başka bir yola tabi olmak demektir. İşte ilk fiil bu sıfatların her üçünü de kapsamakta ve söz konusu fiili işleyen kişi her üç sıfatı da aralarında hiçbir ayrım yapılmaksızın bütünüyle hak etmektedir. Fi Zilalil Kur'an 2. cilt 901. sayfa. Maide suresinin 44, 45 ve 47. ayetlerinin sebebi nüzulü olarak her ne kadar bazı rivayetler nakledilmişse de bir ayetin nazil olmasına sebep olan bir olay hususi olmuş olsa da ayetin hükmü taksis edici bir nas bulunmadıkça umumi olur. Burada şunu da hatırlatalım ki eğer ayetin hükmü genel ise ayetin umum ifadesini sahabe kavli taksis edemez. Bu konuda icma vardır. Yani maide 44'ün umumi olan hükmünü sahabe kavli küçük küfür şeklinde taksis etmiştir denemez. Ayrıca İbn Abbas'a nispet edilen sözün sahih olduğunda da zayıf olduğunda da ittifak edilmemiştir. İbn Abbas'a nispet edilen rivayetleri senet yönünden kısaca inceleyelim. İbn Abbas'tan nakledilen rivayetler üç farklı lafızla gelmiştir. Birincisi bu sizin bildiğiniz gibi İslam milletinden çıkaran bir küfür değildir. Küfrün dune küfürdür şeklinde. İkincisi bu onları küfre götüren bir küfür değildir şeklinde. Üçüncüsü ise bu küfürdür ama Allah'ı, meleklerini, kitaplarını ve rasullerini inkar etmek gibi bir küfür değildir şeklindedir. İbn Abbas'a isnat edilen ilk iki rivayet senet açısından tenkide uğramış, hadisin ravilerinden biri olan Hişam bin Hüceyr el-Mekki, muhakkık alimler tarafından sika olarak addedilmemiş, zayıf kabul edilmiştir. İbn Abbas'a isnat edilen bu küfürdür ama Allah'ı, meleklerini, kitaplarını ve rasullerini inkar etmek gibi bir küfür değildir şeklindeki rivayeti ise İmam Taberi, Hennat, Vekia, İbni Vekia, Süfyan, Ma'mer bin Raşid, İbni Tavus ve Tavus tarikiyle İbn Abbas'tan rivayet etmiştir. Camiul Beyan 8. cilt 465. sayfa. Bu son rivayetin senedi sahihtir. Ama bu rivayet her ne kadar sahih olsa da buradaki problem bu ifadenin kime ait olduğunun belli olmamasıdır. Zira İmam Taberi yukarıdaki rivayetten bir rivayet sonra İbn Abbas'a Maide suresinin 44. ayeti hakkında sorulduğunu onun ise bununla küfre girmişlerdir dediğini nakletmiştir. İbn Abbas'a isnat edilen bu sözden sonra bu Allah'ı, meleklerini, kitaplarını ve rasullerini inkar etmek gibi bir küfür değildir şeklindeki ifade İbn Abbas'a değil İbn Tavus'a nispet edilmiş yani onun sözü olarak verilmiştir. Camiul Beyan 8. cilt 466. sayfa. Aynı rivayeti aynı isnatla Vekia şu şekilde rivayet eder. Hasan bin Ebir Rebiya el Cürcani bize tahdis etti ve dedi ki Abdurrezzak Ma'mer'den Ma o İbni Tavus'tan o da babasından rivayet etti. Kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir ayetinden soruldu da İbn Abbas bu küfür ona yeter dedi. Ehbarul Kudat 1. cilt 41. sayfa. Burası çok önemlidir. Çünkü bu Allah'ı, meleklerini, kitaplarını ve peygamberlerini inkar etmek gibi bir küfür değildir sözünün İbn Abbas'a mı yoksa tabiinden olan İbn Tavus'a mı ait olduğu dahi bilinmemektedir. Bu durumdaki bir rivayetin subutu kat'i, muhkem, delaleti sarih ve umum ifadeden bir ayeti taksis etmesi düşünülemez. Kaldı ki bu konuda i̇bn Abbas'tan gelen küfrün dune küfür görüşüne zıt olarak i̇bn Mesud'dan sahih olarak rivayet gelmiştir. İbn-i Cerir et-Taberi'nin rivayetine göre An alkamete ve mesruqin ennehuma se'ela İbn-i Mesud'in anir rişve Alkame ve Mesruk İbn Mesud'a rüşveti sordular. Fekal mine suht. Rüşvet suhttandır dedi. Fakala efil hükm. Peki hükümde rüşvet yani Allah'ın indirdiğinden farklı hüküm vermek için rüşvet almak ve vermek nedir dediler. Zakel küfür. <laughs> o küfürdür dedi. Sümme tela hadihil ayet ve men lem yahkum bima enzelallahu feulaike humul kafirun. Sonra kim Allah'ın indirdiği hükümler ile hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir ayetini okudu. Tefsirul Kur'anil Azim 2. cilt 646. sayfa El İbanetül Kübra 733 ve 734. sayfalar. İbn Hacer el Askalani de bu rivayeti kaydetmiştir. Halkame şöyle demiştir. Bir adam Abdullah bin Mes'ud'a suhtun yani haramın ne olduğunu sordu. O da rüşvettir dedi. Bunun üzerine adam peki hükümde yani yargıda zulüm yani haksız karar vermek nedir diye sordu. Abdullah da o küfürdür cevabını verdi. Osman bin Ömer diyor Bize fıtır bu rivayeti şu lafız ile haber verdi. Abdullah bin Mesud'un yanında oturuyordum. Bir adam kendisine soğut yani haram nedir diye sordu. O da rüşvettir dedi. Bunun üzerine adam hükümde haksızlık etmek nedir diye sordu. Abdullah da o küfürdür dedi ve kim Allah'ın indirdiği hükümler ile hükmetmezse işte onlar kafirlerin ta kendileridir. Maide 44 ayetini okudu. El metalibul aliye bi zevadil mesanid semaniye. İbn Hacer el Askalani 10. cilt 197. sayfa. Suht Allah'ın indirdiğine zıt olarak yani haramı helal, helali de haram kılarak hüküm verme karşılığında rüşvet olarak elde edilen gayrimeşru mal ve mülktür. Maide suresinin 42. ayeti Yahudi hakimlerin rüşvet karşılığında yalancı şahitleri dinlediklerine ve haksız kararlar verdiklerine işaret etmektedir. Semaun lil-kezbi ekkâlûne lis Onlar alabildiğine yalan dinleyenler çokça haram yiyenlerdir. İbn Abbas'a nispet edilen sözün gerçekten İbn Abbas'ın sözü olduğunu kabul etsek dahi bilindiği gibi sahabi kavli kendisiyle delil getirmenin uygun olduğu yerlerde ancak kendisiyle çelişen başka bir sahabinin kavli olmaması durumunda delil getirilebilir. Görüldüğü gibi İbn Abbas'a isnat edilen söze İbn Mesud'un sözü karşıttır. İbn Mesud'dan gelen bu rivayete göre bir hakim rüşvet sebebiyle hevasına uyarak Allah'ın hükmünü terk ederse bu küfürdür. Maide 44'ün konuşulduğu her yerde bazı kimseler İbn Abbas'tan gelen rivayeti dillerinden düşürmez derken her nedense İbn Mesud'un bu sözüne yer vermemektedirler. Halbuki bu rivayet hem sahihtir hem de bütün tefsir kitaplarında yer almaktadır. Yani gözden kaçmış olması mümkün değildir. Usul açısından söylemek gerekirse sahabe sözleri birbiriyle çatışırsa hiçbirisi hüccet olmaz. Aralarında tercih yapmak gerekir. Usulde ed-delilani <laughs> arada ta'arada iki delil taarruz ettiği birbirine zıt olduğu zaman, ikisinin de hücciyeti kendisiyle delil getirilmesi düşer kaidesi vardır. İki sahabinin sözleri arasında karşıtlık bulunduğunda da, ikisiyle de delil getirilmez. İkisinden hangisinin doğru olduğu müştehitlerin tahkik ve tercihine bırakılır. Maide 44. ayetin hükmünün genel olduğu ve delalet ettiği hüküm ortadadır. Mantuku itibariyle sarih olan bu ayeti, kendisiyle delil getirilmesi daha alt seviyelerde olan birbirine zıt iki sahabi sözünden biri taksis edemez. Kaldı ki o sözlerden biri olan i̇bn Mesud'un sahih senetle gelmiş sözü Allah'ın indirdiklerini terk ederek hüküm vermenin büyük küfür olduğunu ortaya koymaktayken. Neticede şunu deriz ki i̇bn Abbas'ın sözü sahih bir olsa ayetin mutlak ifadesini takyit ve umum ifadesini taksis edemez. İbn Mes'ud'un rivayeti dikkate alındığında İslam toplumlarında iken bile rüşvet ya da iltimas gibi nedenlerle nefsine uyarak hüküm veren hakimin küfre girebileceği ihtimali göz ardı edilmemesi gerekir. Nitekim o şartlarda dahi heva ve hevesine uyarak hükmeden bir hakimde inkar ve istihlal olmadığı sürece onun bu amelinin küçük küfür olduğu aşikardır büyük küfre sürüklemese dahi çok büyük bir günaha düşüren bu tür amellerden ala külli hal sakınmak gerekir. Biz burada alimlerin birbirine zıt gibi gözüken açıklamalarını dikkate alarak meselenin iki boyutuna temas etmeye çalıştık. Alimler tarafından İslam toplumları bünyesinde ve bazı şartlar dahilinde söylenmiş sözleri şartların değiştiği ortamlara hepsinden önemlisi de Cahiliye'nin hüküm sürdüğü toplumlara genellememek gerekir. Ayetlerin anlamlarını daraltmak, Allah'ın kelimelerini eksiltmek olduğu gibi, ayetlerin anlamlarını genişletmek de Allah'ın kelimelerini çoğaltmaya çalışmaktır. Yani Allah'ın demediğini demektir. Bunlardan Allah'a sığınırız. Bu konuda sakınmak ve sakındırmak amacıyla iki batıl görüş hatırlatalım. Maide 44. ayeti, hariciler kendi akidelerine uygun olarak ve men lem ya'mel bima enzel Allah kim Allah'ın indirdiği ile amel etmezse diye yorumlamıştır ve büyük günah işleyen herkesi kafir saymışlardır. Mürciye fırkası da kendi akidelerini ön plana çıkararak bu ayete yorum getirmişlerdir. Onlar da ayeti ve men lem yusaddik bima enzel Allah kim Allah'ın indirdiğini tasdik etmezse biçiminde anlamışlardır. Oysa ayette ve men lem yahkum bima Allah kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse buyurulmuştur. Hariciler bu ayetteki hüküm kelimesine amel, mürciye ise tasdik anlamı vererek ayetin asıl anlamını tahrif etmişlerdir. Ameli imandan saydıkları için haricilere göre Allah'ın muhkem bir hükmü ile amel etmeyen kafirdir. Mürciyenin inancına göre ise kişi Allah'ın indirdiğini kalbiyle tasdik ettiği sürece ne yaparsa yapsın küfre girmez. Çünkü onlara göre iman kuru bir tasdikten ibarettir. Bu iki görüşten biri ifrat, diğeri ise tefrittir. Bunlar İslam akidesine aykırı görüşlerdir. Sakınmak gerekir. Son olarak Maide suresinin 44. ayetinin tefsiri hususunu kısaca özetlemek gerekirse İbnül Cevzi Hicri 508-597 Rahmehullah bu ayetin kimler hakkında nazil olduğuna dair alimler ihtilaf etmişlerdir. Bu konuda beş görüş vardır dedikten sonra bu görüşleri sıralamış ve ardından ayette zikredilen küfür kelimesi hakkında iki görüş vardır. Onlardan birincisi bunun Allah'ı inkar etmek, yani İslam dininden çıkaran küfür şeklinde olduğudur. İkincisi ise buradaki küfrün sahibini İslam dininden çıkaran bir küfür olmadığı yönündedir demiştir. İbnü'l-Cevzi'nin bu ifadesi ayetteki küfrün küçük küfür olduğu hususunda icma olduğuna dair günümüzde ortaya atılan iddiaların da batır olduğunu göstermektedir. İbnül Cevzi devamla şöyle demiştir. Sözün özü şudur. Yahudilerin yaptığı gibi kim Allah'ın indirdiğini bile bile inkar ederek Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse o kafirdir. Kim de inkar söz konusu olmaksızın hevaya meylederek hükmetmezse o zalim ve fasıktır. Ali bin Ebi Talha İbn Abbas'ın şöyle dediğini nakleder. Kim Allah'ın indirdiklerini inkar ederse o kafir olur. Kim de Allah'ın indirdiğini ikrar edip onunla hükmetmezse o fasık ve zalimdir. Zadül Mesir fi ilmi tefsir sayfa 386. İbnül Cevzi'nin de dediği gibi bu ayetteki küfür kelimesi hakkında iki görüş vardır. Birincisi İslam'dan çıkaran küfür, ikincisi de İslam'dan çıkarmayan küfürdür. Bunların açıklamasının sayış şekilde bilinmesi zaruridir. Biz yukarıda bu konu üzerinde yeterince durduk. İmam Taberi bu ayette geçen küfür kelimesinin anlamı hususunda ehli tevil ihtilaf etmiştir demektedir. Camiul Beyan 8. cilt 456. sayfa. İbn Kesir rahimehullah Maide suresinin 44. ayetinin tefsirine geçmeden önce fihi kavlan seyetti beyanu ayetin tefsiri hususunda açıklaması ileride geleceği üzere iki görüş vardır demiştir. Tefsirul Kur'anil Azim 1. cilt 645. sayfa. İbn Kesir bu görüşlerden ilki olarak İmam Taberi'nin Süddi'den naklettiği kim benim indirdiğim yani Allah'ın indirdiği ile hükmetmez. Onu kasıtlı olarak terk eder ve bile bile haksızlık yaparsa işte o kafirlerdendir görüşünü yine İmam Taberi'den nakletmiş. İkinci görüş olarak ise kim Allah'ın indirdiğini inkar ederek hükmetmezse kafir olur. Kim de Allah'ın indirdiğini ikrar etmekle beraber hükmetmezse o fasık ve zalimdir görüşünü nakletmiştir. Tefsirul Kur'an-ül Azim 1. cilt 646. sayfa. Ez cümle. Ayetler ehli kitap hakkında inmiş olsa da onların hükmü bütün ümmeti Muhammed'i de kapsar. Bilindiği gibi sebebin hususi olması hükmün umumi olmasını engel teşkil etmez. Hiç kimse bu ayetler ehli kitap hakkında inmiş bizi bağlamaz diyemez. Bazı kimseler küfür ve kötülüklerden bahseden ayetleri kafirlere ve ehli kitaba yamayıp iman ve iyiliklerden bahseden ayetleri de kendilerine mal etmeye kalkışıyorlar. Oysa hakikatte Kur'an'ın hükümleri emirlerinin yapılması ve yasaklarından sakınılması noktasında herkese hitap eder ve herkesi bağlar. Maide suresinin 44 45 ve 47. ayetlerinin bulunduğu bağlama bakıldığında da bu açık şekilde görülecektir. Konu bütünlüğü açısından bakıldığında bir konunun bittiğini ve yeni bir konunun başladığını ifade eden ayın durağından önceki son iki ayetin mealini de vermemiz yeterli olacaktır. Onların heva ve heveslerine uymayarak aralarında yalnız Allah'ın indirdiği ile hükmet ve Allah'ın sana indirdiğinin bir kısmından seni fitneye düşürmelerinden sakın şayet yüz çevirirlerse bil ki bazı günahlarından dolayı Allah onları cezalandırmak ister. Gerçekten insanların çoğu hak yoldan çıkan fasıktırlar. Maide 49 Onlar hala cahiliye devrenin hükmünü mü istiyorlar? Kesin inanan, yakin sahibi bir toplum için hükmü Allah'tan daha güzel olan kimdir? Maide 50 Kim Allah'ın şeriatından veya bir hükmünden dahi yüz çevirirse veya inkar etmese dahi kasten Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse kafir olur. Hükmetmiyorum ama inkar da etmiyorum demek doğru değildir. Çünkü Allah'ın indirdiğini inkar etmek küfür olduğu gibi inkar edilsin ya da edilmesin Allah'ın indirdikleriyle hükmetmemek de küfürdür. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmemek hakimin durumuna göre büyük küfür ile küçük küfür arasında gider gelir. Fakat küçük küfür meselesi Allah'ın bir ayetini veya bir hükmünü iptal etme, değiştirme veya yürürlükten kaldırma biçiminde anlaşılmamalıdır. Çünkü bunlar büyük küfürdür. Kim Yahudilerin yaptığı gibi Allah'ın kitabını tahrif eder, bir hükmünü dahi iptal eder, değiştirir veya yürürlükten kaldırırsa kafir olur. Yahudiler kitaplarında bulunan rejim cezasının yerine tahmin ve celde cezalarını koymuşlar. Allah'ın rejim cezasını teoride inkar etmeseler de pratikte hevalarından koydukları tahmin ve celde cezalarıyla hükmetmişlerdir. Allah'ın indirdiğinden başkasıyla hükmetmek, Allah'ın o konudaki hükmünü inkar etmedikçe küfür olmasaydı, Yahudilerin ya da içlerinden bunu itiraf edenlerin küfre girmemesi gerekirdi. Hadiste geçtiği gibi onlar evli kimsenin işlediği zina suçunun cezasının kitaplarında rejim olduğunu itiraf etmek zorunda kalıyorlardı. Hatta bazı hadislerde Allah'ın rejim hükmünü Tevrat'tan dahi silmedikleri sabittir. Bakınız Buhari 3635, 4556, 6819, 6841, 7543, Müslim 1699. Onların küfrü hem Allah'ın hükmü hilafına hüküm koymaları hem de hevalarından uydurdukları o hüküm ile pratik hayatta hükmetmeleridir. Allah'ın hükmü ile hükmetmemek küfür olduğu gibi onu yürürlükten kaldırmak daha büyük bir küfürdür. Kim de İslam toplumunda bir bütün olarak İslam şeriatıyla hükmederken, Allah'ın şeriatındaki bir hükmü değiştirmeden, inkar etmeden ve hafife almadan, hevasına meylederek, yani irtimas geçmek ve rüşvet almak gibi nedenlerle nefsine uyarak bir meselede, Allah'ın hükmünden başka bir hüküm ile hükmederse, misal olarak, hırsıza haddi sirkat olarak el kesme cezası vermek yerine, onu hapse atarsa işte bu kimse kendisini İslam milletinden çıkarmayan bir küfür işlemiş, dolayısıyla da zalim ve fasık olmuş olur. İşlediği günah büyük günahlardan daha büyük ama büyük küfürden aşağıda bir günahtır. Meselenin özeti bu olsa da İslam devletinde İslam şeriatıyla hükmederken Allah'ın şeriatını fiiliyatta değiştirmeden nefsine uyarak başka bir hüküm veren kimsenin küfre girebileceğini söyleyen alimler de bulunmaktadır. Dolayısıyla ne şekilde olursa olsun Allah'ın bir hükmünden dahi udul etmekten, sapmaktan her halükarda sakınmak icap eder. Vallahu subhanahu ve taala a'lemu ve ahkam. Böylece Allah'ın izni ve tevfikiyle bu konu tamamlanmış oldu. Önümüzdeki bölümde tağutun hükmüne başvurma konusuyla birlikte inşallah tağut ana başlığı altındaki müstakil konumuzu tamamlayacağız. شمدلك الله امانه واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم كلا ان الانسان ليطغى ان رآه استغنى ان الى ربك رجعا ارايت الذي ينهى عبدا اذا صلى ارايت ان كان على الهدى او امر بالتقوى ارايت ان كذب وتولى الم يعلم بان الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب